Merhaba çocuklar. Sizler de benim gibi hayvanları seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Bugün sizinle beraber çok sevimli, renkli bir tırtıl yapacağız. Biliyor musunuz bu tırtılı yapmak için hangi malzemelere ihtiyacımız var? Hemen gösteriyorum. Ben bugün tırtılı yapmak için birazcık peçete, yani kağıt havlu, renkli kalemler, gazlı kalemler ve biraz su, bir kaşığa ihtiyacım var. İsterseniz bir tane de tabak harika olur. Böylece tırtıllarımızı bu tabağın içine yerleştirip onlarla keyifli oyunlar oynayabiliriz. Başlayalım mı? Hazırsanız hadi o zaman. Önce kaç tane tırtıl yapacağıma karar vereceğim. Ben bugün iki tane tırtıl yapmak istiyorum. Siz isterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Hemen başlıyorum. İlk tırtılım için bir yaprak kağıt havlu kopardım ve hemen başlıyorum. Herkes istediği renki, renkleri kullanabilir. Ben turuncu, mavi, kırmızı, yeşil ve siyah gazlı kalemlerimi kullanacağım bugün. Hadi başlayalım o zaman. İlk önce turuncuyla başlıyorum ve istediğim gibi karalamalar, resimler yapıyorum. İsteyen çiçek yapabilir, isteyen sadece çizgiler çizebilir, isteyen belki yağmur damlaları yapabilir. Ben bugün çizgiler şeklinde karalamalar yapacağım. Hemen başlıyorum. Biraz turuncu çizgiler çizeceğim. Ve sonra biraz mavi çizgiler çizeceğim. Hop. İstediğim yere, istediğim uzunlukta, istediğim şekilleri verebilirim bu boyalarla. Biraz kırmızı, çok renkli, çok güzel bir tırtıl yapmak için kalemlerimi kullanacağım. Şimdi biraz yeşil. Evet. Rengarenk, bakın gökkuşağı gibi oldu. Hemen siyah kalemimi de tırtılıma göz yapmak için burada kenarda tutacağım. Şimdi ne yapacağım? Hemen bir tane boya kalemimi alacağım. Kağıt havlumun üzerine bırakacağım ve onu tıpkı bir dürüm gibi saracağım. Ta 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 tam. Bakın kalemim saklandı kağıt havlunun içine. Sarmaya devam ediyorum. Ve şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İki tarafından sıkıca tutup hop bu renklendirdiğim peçeteyi sıkıştıracağım. Sıkıştırabildiğim kadar. Anlaştık mı? Herkes bugün yeterince yemek yedi değil mi? Yeterince uyudu ve güçlendi. Hadi o zaman parmakları çalıştır. Sıkıştırıyorum ve bakın şimdi bunu buradan yavaşça çıkarıyorum. Bir tırtıla dönüşmek üzere. Hemen bu bir tırtıla dönüşüyor. Ona sevimli iki tane göz çizeceğim.
<gasps> Gördünüz mü? Hemen bu tırtılı buraya aldım ve ikinci tırtılım için hazırlık yapacağım. Artık herkes nasıl tırtıl yaptığımı biliyor değil mi? Hadi o zaman siz de benimle beraber. Hemen yine turuncuyla başlamak istiyorum. Hop. Belki bu sefer yeşille biraz daire yapabilirim. Hop, hop, hop. İstediğim gibi. Belki kırmızıyla biraz benekler yapabilirim kağıt havluma. Ve en son maviyle de bir tane kocaman yıldız çizebilirim. Hop. Ah, yakaladım peçetemi. Tatam. Şimdi tekrar sarıyorum kaleme. Hazır mısınız? Sarıyorum, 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 sarıyorum. Bakalım, hemen gücümü deniyorum ve yeniden sıkıştırıyorum iki tarafından tutup peçetemi. Oo, bravo bana. Hemen çıkarıyorum ve ikinci tırtılımın gözlerini yapmak için siyah kalemimi alıyorum. Hemen bir ve ikinci gözü de hazır. Tadam! İki küçük arkadaş tırtılı gördünüz mü? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Benim bir bardak suyum ve bir kaşığım vardı, hatırlıyor musunuz? Tırtıllarımızı hareket ettirmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Hemen. Ah, bu tırtıl biraz yuvarlanmayı seven bir tırtıl galiba. Şöyle diğeri ona biraz yardımcı olsun. Yan yana dursunlar. Harika. Şimdi birazcık su damlatacağım bu küçük tırtılların üzerine ve beraber nasıl hareket ettiklerini göreceğiz. Anlaştık mı? Üç deyince. Bir, iki, üç. Başlıyorum. Hemen bir kaşık suyumdan yavaş yavaş döküyorum üstüne. Bakın nasıl hareket edecek şimdi. Ve renklenecek. <gasps> Görebiliyor musunuz hareket ettiğini? Tırtıllar yürürken böyle ilk önce açılıyorlar, sonra kapanıyorlar. Eğer bir gün bahçede bir tırtıl görürseniz tıpkı buradaki tırtıllar gibi hareket ederek yürüdüğünü göreceksiniz. Şimdi diğer tırtılda sıra. Hem renklendiriyorum hem de nasıl hareket ettiğini izliyorum. Bakın. Oo, bu da yuvarlanmayı seven bir tırtıl. Hemen birazcık daha veriyorum ikinci tırtılıma sudan. Görüyor musunuz? Tırtıllar böyle bahçede yürürken, hatta yaprak yerlerken, yavaş yavaş büyürlerken tıpkı böyle şişmanlayıp hareket ediyorlar. Evet, rengarenk tırtıllar için siz de isterseniz annelerinize, babalarınıza, arkadaşlarınıza bu renkli tırtıllardan yaparak sürprizler yapabilirsiniz. Beraber oyunlar oynayabilirsiniz. Hatta tırtıllarınızı konuşturabilirsiniz. Merhaba küçük tırtıl. Merhaba arkadaşım. Size iyi eğlenceler. İsteyen daha fazla tırtıl yapabilip kocaman bir tırtıl ailesi de yapabilir. Görüşmek üzere.